Merhabalar herkese. Sahile ortalama bin metre mesafede Altınkum Mahallesi'nde sizlere tam müstakil üç artı bir açık mutfaklı akıllı ev sistemlerine sahip on üç milyon T L'den pazarlıklı karşınızda görmüş olduğunuz kapalı otoparklı, bahçeli, müstakil havuzlu, kaliteli bir yaşam alanı tanıtımı yapmaya geldik. Evet, villamıza doğru giriş yapıyoruz şu anda. Otomatik kapımız var. Hemen kumandalı sistemli. Sol tarafımızda güzel bir bahçe bölümümüz var. Çok güzel bahçe duvarlarımız var burada. Sol tarafımızda müstakil bir havuz bölümümüz var. Hemen ön cephemizde geniş bir veranda bölümümüz var. Oldukça güzel bir veranda bölümü var burada. Burayı da isterseniz yan komşunuz gibi tamamen üstünü kapatarak kış bahçe haline de getirebilirsiniz rahat bir şekilde. Arka bölümdeki bahçe alanını gösteriyorum sizlere. Güzel bir bahçe bölümümüz var. Evet, şu anda villamıza doğru giriş yapıyoruz. Güzel bir çelik kapımız var burada. Hemen sol tarafımızda güzel bir salon bölümümüz. Sağ tarafımızda da açık mutfak bölümümüz var. Oldukça kaliteli bir mutfak bölümümüz var. Dizaynımız gerçekten çok güzel. Son derece kaliteli bir tavan tasarımımız var. Sade tonlarda. Hemen ön cephe bölümde, veranda bölümüne bir çıkış vermişler sürmeli camlarla. Sol tarafta aynı şekilde yine aynı tasarımda bir penceremiz var. Burada akıllı ev sistemlerine sahip bir konseptimiz var. Oldukça güzel ve de kullanışlı güzel bir villa burası. Burada lavabo V C bölümümüz var. Hilton lavabomuz, ayna dolabımız, V C bölümümüz. Burada çamaşır makinesi yerimiz hazır. Kullanmadığınız eşyalar koyabileceğiniz bir depo bölümümüz var burada. Evet, birinci kata doğru çıkış yapıyoruz. Zemin artı bir kattan oluşan bir villa burası. Dubleks tarzında. Güney cepheye bakan bölümde iki tane sabit camımız var. Ortada güzel bir ışıklandırmamız var. Merdivenlerimiz dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yükseklikte. Burada sizlere ilk yatak odasını gösteriyorum. Yerlerde altmışa yüz yirmi fayanslarımız var. Klima yerlerimiz hazır. Güzel bir tavan dekorumuz var. Sabit bir cam bölümümüz var. Hemen sol tarafımızda bir Fransız balkonumuz var. İç kapılar gerçekten güzel, kaliteli kapılar tercih etmişler. Burada ikinci yatak odamız. Bir Fransız balkon ve sol tarafımızda da iki kişinin, üç kişinin rahatlıkla oturabileceği güzel bir balkon bölümümüz var. Bu yatak odasının kendine ait olarak ebeveyn banyo V C bölümümüz mevcut. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Yatak odasının ebeveyn banyo V C bölümünü gösteriyorum. Hilton lavabomuz, ayna bölümümüz, V C bölümümüz, duş bölümümüz. Hemen üst sırada bir havalandırmamız var. Oldukça güzel ve kullanışlı bir banyo V C bölümü.
Evet, son yatak odasını gösteriyorum. Burası kuzey cepheli ve Fransız balkonumuz var. Güzel bir tavan dekorumuz var. Yerlerde altmış yüz yirmi fayanslarımız var. Oldukça kullanışlı, güzel ve de ferah bir yatak odası bölümü. Klima yerlerimiz hazır. Burada ortak banyo ve W C bölümünü gösteriyorum size. Güzel bir Hilton lavabos var. Aynalı dolabımız. Burada çamaşır makinesi ve termosifon için yerimiz hazır. W C bölümümüz, duş bölümümüz, hemen üstte bir havalandırmamız var. Güzel ve de kullanışlı, son derece ferah bir banyo W C bölümü. Evet, bugün sizlere Aydın, Didim, Altınkum Mahallesi'nde oturuma hazır, satışa hazır, iskana alınmış üç artı bir açık mutfaklı akıllı ev sistemlerine sahip on üç milyon T L'den pazarlıklı güzel bir villanın tanıtımını yaptık. Villamızın detayları için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden size iyi seyirler dilerim.